Bugünkü videomuzda daha önce görmediğiniz, bilmediğiniz ve duymadığınız en şaşırtıcı şeylerden bahsedeceğiz. Büyük ölçüde aydınlanacağınız videomuza geçmeden önce ise videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza oldukça etkileyici bir görüntüyle başlıyoruz. NASA tarafından çekilen bu görüntüler insanlığın yüzüne tokat gibi vuruyor. bin dokuz yüz yetmiş iki yılından günümüze kadar kaydedilen görüntülerde buzulların nasıl hızla eridiği net bir şekilde görülmektedir. Şimdi ise size Windows X P işletim sistemini kullanmış olan herkesin hemen anımsayacağı bir fotoğraf göstereceğiz. Bu fotoğrafı tanıdınız mı? Bu fotoğraf dünyanın en çok görüntülenen fotoğrafı olabilir. Bu ünlü fotoğrafsa Charles O'Rear adındaki fotoğrafçı tarafından Kaliforniya'da çekilmiş. iki bin yirmi senesi oldukça olaylı geçti. Bu konuda hepimiz hemfikiriz, öyle değil mi? Yıl sonuna doğruysa yine bir ilginçlik yaşandı ve o anlar kameralara an be an yansıdı. Japonya'nın Hyogo eyaletinde bir göktaşının atmosfere girdiği anda ateş topuna dönüşerek düşme anı sosyal medyada viral oldu. İşte Kasım ayında Japonya'da yaşanan o anlar. Karşınızda dünyanın en büyük yüzer güneş enerji santrali var. Çin'in eski kömür bölgesinde kurulan yetmiş megawattlık dünyanın en büyük yüzer güneş enerjisi santrali yüz kırk hektarlık su yüzeyine yerleştirilen on üç ayrı bölümden oluşmaktadır. Peki kimler daha önce böylesine devasa bir güneş enerji santrali görmüştü? Evden çıktınız ve o da ne? Gökyüzünde üç tane güneş var. Gözünüzü açıp kapattınız ve hala gökyüzünde üç tane güneş var. Endişelenmenize gerek yok. Aksine tebrik ederiz. Çünkü çok nadir gözlemlenen bir doğa olayına şahit oldunuz. Buna yalancı güneş denilmektedir ve güneşin bir veya her iki tarafında parlak bir noktadan oluşan atmosferik bir optik fenomendir. Brycon adındaki balık görüp görebileceğiniz en ilginç balık türü olabilir. Çünkü onlar karınlarını doyurmak için su üzerine zıplıyor ve dallardaki üzümlerle besleniyorlar. İşte bu tuhaf balık türünün beslenme anına ait görüntüler karşınızda. Daha önce hiç görmediğiniz en şaşırtıcı şeylerden bahsetmeye devam ediyoruz. Sırada dünyanın en ateşli berberi var. Filistinli berber müşterilerinin saçlarını kesmek için alışık olduğumuz makası kullanmıyor. Onun yerine o alevleri tercih ediyor. Peki kimler saçını bu berbere kestirmek isterdi?
Eğer soğuk bir iklimde yaşıyorsanız pencere camınızda meydana gelen bu manzaraya alışkınsınızdır. Bu aslında tamamen nem oranıyla, havanın sıcaklığıyla ve camın temizliğiyle ilgili meydana gelen bir durum. Camda meydana gelen şey ise sadece nemin donması. Ama çok güzel görünüyor, öyle değil mi? Şelale her zaman sudan oluşmaz. İşte bunun kanıtı. Suudi Arabistan'da çölün ortasında beliren kum şelalesi oldukça ilginç. O anlarda kameraya işte böyle yansımış. Peki kimler daha önce kum şelalesi görmüştü? Sibirya'nın kuzeybatısında bulunan Yamal Yarımadası tahmin edebileceğiniz gibi çok soğuk. Böylesine soğuk bir yerde ise dünyanın en büyük doğal buzdolabı bulunmaktadır. Yerin altında buz tutmuş kayalar kazılarak oluşturulan bu doğal buzdolabında yerliler balık saklıyorlar. Özellikle yaz mevsiminde bu buzdolabı büyük iş görüyor. yüz ile yüz kırk metre uzunluğundaki buzdolabı yerin on üç metre altında yer alıyor ve içeride toplamda iki yüz tane mağara bulunmaktadır. İçerideki sıcaklıksa tüm yıl boyunca aynı, on beş ile on yedi derece arasında. Peki siz daha önce hiç bu kadar büyük bir buzdolabı görmüş müydünüz? Videomuzun sonuna geldik. Peki sizi bu görüntülerden en çok hangisi şaşırttı? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.